긴장되네요. <laughs> 병아리니까 노란색 좋아요. 아이고.
Selam, ilk defa geliyorsanız ben Gamze, bugün sizden gelen sorulara cevap vereceğim. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Sevgilin var mı? Evet var Nisa. Diğer soru. Şaka maka değil, gerçekte sevgilim yok zaten, olmaz çünkü Nisa var. Yönelimin ne? Ben biseksüelim. Tekvando'ya nasıl başladın? Şimdi şöyle, benim dövüşlü sporlara çok merakım vardı. Dramalarda dövüş sahnelerine bayılıyordum falan filan. Sonra bizim okulda tekvando kursu olduğunu öğrendim. Dedim zaten de gitmiş, ben de gitsem fena olmaz. Ailemde zaten istiyorlardı böyle spor. Gittim, kaydoldum, öyle oldu. Yaklaşık bir virgül beş yıldır gidiyorum ve mutluyum. Öyle yani. Sıradaki soru. YouTube'daki tam hedefin ne? Aslında tam bu hedefim yok, insanlar hesabımda mutlu olsun yeter. Beyoncé'ın olmasaydı kim olurdu? Kesinlikle Minho veya Hyunjin olurdu. Stray Kids'i hangi şarkı ile tanıdın? Şarkısıyla. Neden Beyoncé'ın oldu? Kişilik olarak kendime çok benzetiyorum, o yüzden onu seçtim. En büyük hayalin ne? Bence cevap çok belli, tabii ki de Stray Kids konserine gidip görmek. Ben de en sevdiğin özelliğin ne? Senin her özelliğini seviyorum ama bence en sevdiğim özellik bağımlılığın. Stray Kids olmasaydı en çok hangi grubu severdin? B T S ya da Enhypen. Hobilerin neler? Şöyle bir liste yaptım. Nisa'yla ne zaman sevgili oldunuz? Aslında sevgili falan değiliz ama olmak isterim. Neden sırf Stray Kids? Çünkü o Stray Kids. Nerede yaşıyorsun? Evde. Adını değiştirmek isteseydin ne koyardın? Kumsal ya da Deniz bence. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Avukat olmak istiyorum. Nisa ile ne zamandır arkadaşsınız? Açıkçası tam hatırlamıyorum ama beş aydan fazladır birbirimizi tanıyoruz. Stray Kids'i nasıl sevmeye başladın? Dinleyerek, onları tanıyarak sevdim. İlk hangi grubu sevdin K-pop? Bence herkesin Blackpink olmuştur. Issız bir adada kalsan yanına alabileceğin üç şey, kişi. Hememe düşüneyim biraz.
A few moments later.
Bir Nisa, iki yemek, üç telefon bence çok mantıklı. Ben de sevdiğim bir özellik var mı? Dediğin gibi birbirimizi çok tanımıyoruz ama eminim her özelliğin mükemmeldir. Nisa'yı gerçek hayatta nasıl biri olarak hayal ediyorsun? Bence hayal edilemeyecek kadar mükemmel. Nisa'ya gerçekten güveniyor musun? Böyle soru mu olur? Tabii ki de güveniyorum. YouTube'dan biri kişiyle görüşme şansın olsa hangi olurdu? Kesinlikle Nisa olurdu. Stray Kids'i nasıl tanıdın? TikTok'ta geziniyordum ve keşfette karşıma Stray Kids ile ilgili videolar çıkmaya başladı. Ben de merak edip araştırdım, böyle böyle gelişti olaylar. Nisa ile nasıl tanıştınız? Yine YouTube'da keşfette geziniyordum, sonra karşıma Nisa'nın hesabı çıktı. Videolarını falan izlemeye başlamıştım, videolarını beğeniyordum, sonra bir Hyunjin'im olur musun diye yazdım. O da kabul etti ve şu anda böyleyiz, birbirimize videolar yapıyoruz, birbirimizi önemsiyoruz. Kanalın ne zaman ünlü oldu?
Sanırım ben üç bin aboneyken ünlü olmaya başladı, videoları falan tutuyordu. Ama eski videolarım şu an yok, hesabım çalındığından dolayı eski videolarımı silindi. En sevdiğin renk ne? Aslında genel olarak her rengin tonunu çok seviyorum ama en sevdiğim renk lacivert. Seviyor musun? Arkadaşlar lütfen böyle sorular sormayın, tabii ki de hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı, sorularınız için çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bay bay.